Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Tamam.
Bugün çok güzel bir video çekeceğiz.
Evet arkadaşlar. Bugün dört versus dört Bedwars.
<laughs> Bugün arkadaşlar yeni mikrofon aldım. Arkadaşlar diyorsun diyor ha, dur amını dur.
Evet, ben de yeni kaldım.
Arkadaşlar diyorsunuz niye video çekmiyorsunuz? Niye şey yapmıyorsunuz? Mikrofonum yok.
Mikrofon yok.
Mikrofonumu kırdım ben.
<laughs> Ama ben bana
Mikrofon mikrofonum arkadaşlar sen durur musun? Benim problemim. Arkadaşlar tak çıka tak çıka yapıyorum mikrofonuma.
<laughs> evet tamam.
Ama bir gün bir sinirlendim bak yeme yok.
Şey yok.
Gel diyor git diyor.
Ama o
Bir gün bir, <laughs> bir sinirlendim bir tane kodum Osmanlı tokadını bir baktım kırılmış amına. Sonra açık daha keyfini çıkarım diye açık içini açtık. İçinden ne çıktı biliyor musun?
yarın. Ne çıktı?
Oo! Aman videoya başladık. beşinci saniyede telif yedik ama. <laughs> Böyle şey olmaz ya.
Nasıl?
Yok lan şaka yapıyorum. Arkadaşlar içinden hiçbir şey çıkmadı.
Nasıl işte?
İçinden hiçbir şey çıkmadı. Çin malıdı zaten. Ne bekliyorsun lan amına? Sen ne bekliyorsun ha? Çok sinirliyim zaten.
Ben de İbni
Arkadaşlar o yüzden şimdi bangır bangır geliyoruz.
Otto.
Bizi destekleyin arkadaşlar.
Bir size
Çok oyunu bilmiyorum da arkadaşlar. Bu kim? Oyunu çok oynamayı bilmiyorum.
Şevşenko.
Şeşen olmuş. Vallahi ismi hoş. Ay onu demeyem. Ban. Gel.
Telif. Telif sen telif.
Arkadaşlar başka ne oyunları çekelim onları da söyleyin. Biz çekeriz. Biz çünkü otuz bir çekiyoruz genellikle de.
Bak.
Siz hangi, <laughs> siz hangi video çekeceğimizi söyleyin arkadaşlar. Biz seve seve çekeriz. otuz bir de ben amınızı çıkar.
Mahşer. Ben burada el alemin attığı şeyleri çörekleniyorum.
Oo. <laughs> Bugu buldu adam kaç.
Adam hile.
Yine öyle bakıyorsun mam. Lan yine telif yedik ya. Kanka ben geçenlerde bir tane dur dur dur.
Bizim nereye gidiyor?
Bir tane videomuzu izliyordum. Şimdi de söyleyeyim.
Ha bakıyorum. Anasını siktimin orası.
İki... Dur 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 dur. Niye küfür söylüyorsun ya?
Abi abi.
Niye küfür söylüyorsun?
Abi yardım et Allah rızası için abi.
Arkadaşlar videonun ismi. Şimdi de söyleyeyim yani. Hmm.
Yarak yok.
Oo! Video başı küfür. Videonun ismi iki yıl sonra tekrardan CraftRise oynuyoruz.
Yarak.
Bunu izledim. Ben bir küfür ediyorum. Ama niye söylüyorsun ya diyor ya. Burası çok güzeldi vallahi ben. Anı ama flash çıktı lan ha.
Flash T V karşınızda.
Yok yok yok. Anam öldüm.
Şöyle oluyor.
Arkadaşlar.
Allah. Öldür. Öldür gel gel. Gel amına kodum gel. Öldüm abi.
<laughs> Selamünaleyküm.
Ne
<laughs> Selamünaleyküm. Yine bu mapuslara düşmüşsün. Kardeş.
Düştüm mapus damlarına.
Damlarına
Yere oldu.
söyleme dur oğlum söyleme ya. Amına kodum yine çek.
Yarak ölüyor, yere kon, yere kon ölüyor, yere kon öldü. Öldün mü lan?
Oğlum bir küfür söyleme be.
Ölmemişsin.
Bir küfür söyleme. <laughs> Bir küfür söyleme ya. Yine öyle bakıyorsun aman.
Söylemeyen de ne yapar?
Hadi bakalım gel bir.
Evet.
Amına siktim çocuk. Sen kimsin lan? Hı.
İlk öğüt veren pek olmadı.
Düştüm mahpus camlarına. Öğüt veren çok olur. Beslen mi? Aha. Adam mal, mal geçmiş adam. Kırdık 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 kırdık. Arkadaşlar devamını, devamını istiyorsunuz arkadaşlar.
Helal.
Kırmızıları devamını istiyorsanız Pornhub yazarak ulaşabilirsiniz ama gizli sekme açın. Lütfen, çünkü çok <laughs> Seyfi anladı, çünkü Seyfi akşam oldu mu TikTok'a giriyor, karı götleri izliyor. Vallahi bir tane <laughs> Vallahi annesi izlese şimdiden size beraber. Vallahi vallahi izliyor yani. Bir tane hesabını girem dedik arkadaşlar. Seyfi bu arkadaşlar şu an. Bir tane ne oluyor lan?
Görmezlik iksiri işte. Görmezlik iksiri.
Aynen aynen. Aynen aynen.
Kaçın.
Dur dur.
Kaçın.
Bak bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Ya
Şey olsun diye. İpnelik olsun diye ben söylemem diye yapıyor. Arkadaşlar yani
kanka vallahi gördüm.
bu göt möt izliyor.
Gördüm.
Nereden biliyorsun deseniz şeyden biliyorum. Hmm, bu.
Şeyden evet.
Aa buldum buldum buldum.
<laughs> Ne demiştim geliyor diye ne demiştim. Bir de bana inanmıyor pezevenk. Aa bak tekrar içti vodkayı.
Orospu lan ben sana demedim mi?
Lan!
İş, iş, evet iksir içti diye. Seyfi kırıldık mı?
Öldük öldük.
Seyfi! Düştü. Aa, ben düştüm.
Aptal manyak. Vodka içmiş.
Bot geçtim ben.
Terbiye.
Kafa dönüyor benim arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim yani. Bir iç salağa baksana.
Dönüyor dünya.
Bu sen ne yapıyorsun oğlum?
Elmasları geçiyor bunun. Gel gel.
<laughs>
Dönüyor dünya.
Oğlum adamlar saldır da. Heyecanı çıksın amına kodum çocuğu.
Ya var.
beş dakika video çekmişik.
Ama ölmüşüz. Vallahi gitmişiz.
Arkadaşlar bu videoyu kısa kısa izleyeceksiniz yani şey olarak izleyeceksiniz. Kesilip kesilip izleyeceksiniz. Bu sahneyi koyarsam iş koyarsam kesip kesip izleyeceksiniz. Söyleyeyim yani beş dakikalık video çekmem ben.
Bir bok geliştirdim. Kesin ruhunu keseceğim. Elmas kılıcımı da aldım.
Seyfi iki kişi var. Seyfi adamın öldü. Oha.
Biz ölmeyiz. Biz Türk'üz.
dön dön.
Arkadaşlar.
Gel gel şuraya erikler oynayacak. Neredesin?
Bırak.
Gel
Ne ne ne. Seyfi sayesinde yenildik arkadaşlar. Ay.
Benim ben ya.
<laughs>
Yüksel sevinç.
Ho, Seyfi, Seyfi.
Ne sen?
Yoksa <laughs> kuştan sonra kedi aldık. Kuş yedi pezevenk. <laughs>
<laughs> Aa.
At at.
<laughs> Bu ya bu.
<laughs> Sen burada beklenmiş.
Öldük.
Bug'u kaldırmış da bug buradaydı.
Kaldırdılar falan mı?
Hadi arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz men.